Sıfırdan başlayıp en çok kazandıran iş fikirlerini merak ediyorsan bu videoyu izle. İlk yöntem freelance tasarım işleri. Hiçbir bilgin olmasa bile kolay bir şekilde Canva gibi bir platformda öğrendiğin bilgilerle logo tasarlayabilir, afiş tasarlayabilir veya çeşitli içerik postları tasarlayıp satışa sunabilirsin. Bunlar oldukça yüksek kazanç elde eden iş modellerinden biridir. İkinci önerim ise kısa video içerikler üretmek. Bu yöntem oldukça işe yarar. Özellikle yurt dışı hedeflersen ve kişilerin sorunlarına çözüm sunan kısa içerikler sunarsan oldukça yüksek kazanç elde edebilirsin. Üstelik buna affiliate marketing sistemini de eklersen kazancın katlanacaktır. Ve son yöntem dijital ürünler satışı. Dijital ürünler satışı özellikle yurt dışı hedefli ise dolar bazında kazanç sağlar. Bu da tabii ki Türkiye açısından yüksek gelir elde etmek anlamına gelir. Tüm bu iş modellerine nasıl başlayacağım diye merak ediyorsan hazırlamış olduğum uzun videolara göz at. Mutlaka içerisinden bir tanesi senin ihtiyacını karşılayacaktır. Benzer videoların devamını istiyorsan kanalıma abone olup videoları paylaşmayı unutma. Aynı zamanda bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.